Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör genç girişimcilerle bir araya geldi. Başkan Güngör toplantıda yaptığı konuşmada ilçe ekonomisi ve Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın çalışmaları hakkında da bilgi verdi. Başkan Güngör, ilçenin hayali olan Manavgat'a bir üniversite kazandırmak istediklerini de söyledi.
Hepimiz ayrı bir girişimcilik örneği. Bakın bütün sektörlerden var aramızda.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Genç Girişimciler Kurulu toplantısı yoğun bir katılımla gerçekleştirildi.
Yani bugün Manavgat'ın iş dünyası
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Seydi Tahsin Güngör Başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda Manavgat ekonomisi, markalaşma ve kurumsallaşmanın önemine değinildi.
Genç Girişimciler Kurulu'na sizler gibi biz de bu masanın etrafında toplandık.
Gerçekleştirilen toplantıda Başkan Seydi Tahsin Güngör de bir konuşma yaptı. Manavgatlı genç girişimcilerin gelecekte birçok başarıya imza atacağına inandığını anlatan Güngör, konuşmasında geçtiğimiz yıl koronadan hayatını kaybeden Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası'nın merhum başkanı Ahmet Boztaş'ı da rahmetle andı.
Toplantılara gelmeye başladık. Baktım ki toplantılar gerçekten verimli geçti. 2018'de rahmetli başkanımız bizi yönetim kurulu üyesi olarak ticaret odasına aldı ve birçok içeride görevler yaptı. Muhasebe üyelik, komisyon başkanlığı ve birçok görevleri de başkanımızla beraber devam etti. Maalesef ki 2021'in Mayıs ayında başkanımızı kaybettik. Hepimiz ayrı bir girişimcilik örneği.
Konuşmasında Manavgat'ın turizmde ve tarımdaki rolüne dikkat çeken Başkan Güngör, Manavgat'a üniversite kazandırılması için çalıştıklarını söyledi.
Bakın bütün sektörlerden var aramızda. Manavgat'ımızda bir üniversite hayalimiz var arkadaşlar. Ve hayalimiz devam ediyor. En son bir komisyon kurduk odamızda. Dedik ki biz Manavgat Üniversitesi'ni istiyoruz. Biz siyasilerden, büyüklerimizden üniversitemizi istiyoruz. Bunun da takipçisi olacağız. Girişimciler Kurulu'na sizler gibi biz de bu masa
Kendisinin iş hayatına genç bir girişimci olarak başladığını anlatan Başkan Güngör, her zaman gençlerin yanında olduğunu söyledi.
ne görev düşerse 7/24 bana her şekliyle ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben gece saat 1'e 2'ye kadar sahadayım. Kış günü olmasına rağmen işte son 3-4 gündür seralarda don var. Seracılarımız, üreticilerimizin yanındayız, çiftçilerimizin yanındayız.